Merhaba değerli izleyenler, sizleri değerli konuklarla buluşturmaya devam ediyoruz. Yanımda kurucusu Seval Hanım var. Kendisini biraz tanıyalım.
Ben uzun yıllar finans yöneticiliği yaptım. Ondan sonraki dönemde işte otuz yıl kadar bu işlem sürdü. Beyaz yakalı yönetici olarak devam ettim meslek hayatıma. Daha sonra kadın istihdamı sağlamak adına böyle bir hayalim vardı çok önceleri. Planladığım bir şeydi. Ve güzelliği zaten benim için bakımlı olmak daha, daha doğrusu. Yani güzellikten ziyade her kadının güzel olduğunu düşünüyorum ama daha bakımlı olması gerektiğini düşünüyorum. E, hizmet aldığım taraf değil, artık hizmet veren tarafı oldum burada. E, ve bu işe başladım.
Bize buradaki e, hizmetlerinizden de bahsedebilir misiniz?
Şöyle, e, hizmetlerimiz aslında kuaförlüğün, yani saçın dışında hemen hemen her türlü e, bölüm departmanımız bulunuyor. E, kalıcı oje tırnak, yani jel tırnak, protez tırnak, medikal ayak bakım sağlığı, e, zayıflama üniteleri, e, bunun içinde G beş, L P G, lenf drenaj, e, bir de andülasyon cihazım var. Bu bir e, kliniklerde kullanılan bir cihaz. Aslında bir masaj yatağı gibi görüntüde ama sağlıkla ilgili de kronik ağrılara çok iyi gelen bir cihaz. Aynı zamanda da enerji harcamanıza e, yardımcı olan bir e, faydalı bir ürün. Alman yapımı bir teknoloji. Onun dışında kalıcı e, makyajımız, işte kirpik, ipek kirpik, kaş, dudak, buna benzer her şey mevcut.
Aslında e, tırnaktan e, bahsetmek istiyorum. Son zamanlarda da bayağı popüler olan bir e, işlem.
Çok trend oldu, evet.
E, bu tırnak yapılım, e, tırnak yapılması aşamasında e, değerli izleyenlerimizin arasında da eminim merak eden vardır. Kendi tırnağımıza zarar veriyor mu sizce?
Şöyle, bu soru çok geliyor. Bize gelen danışanlarımızdan da bu e, soru geliyor. İlk kez yaptırmaya gelenler. E, bununla ilgili şöyle söyleyebilirim. Çok önceki dönemlerde, bundan on beş yirmi yıl kadar önce e, başka bir tür e, protez tırnak vardı. Akrilik diyoruz ona. Hala devam eden uzmanlar var bu işlemi yapan, tercih eden danışanlar da var. Ama akrilikteki kimyasal beni çok rahatsız etti. Kendim bizzat denediğim için söylüyorum. Jelde böyle bir sıkıntı yok. Tırnağınız her daim hava alıyor. Ee, şöyle söyleyeyim, kendimden örnek vererek söyleyeyim. Yaklaşık iki yıldır hiç çıkartmıyorum.
E, sürekli yenileniyor, bakımı yapılıyor. Alttan soyulduğunda tırnağım çok sağlıklı, hiçbir sıkıntı yok. Bu birazcık da işlemin nasıl yapıldığıyla ilgili. Yani personeliniz, uzman personeliniz o işlemi düzgün yapıyorsa, soyma işlemini bakımdan önce, e, tırnağa zarar vermeden bunu başarabiliyorsa aslında hiçbir sıkıntısı yok. Sağlıksal açıdan söylüyorum.